Güzel bir video atalım şöyle. Ben geri şeye geleceğim. Van videolarımı sevdim. Van videolarıma geri döndüm. Şöyle. Bak şurada şöyle bir an yakaladım, tamam mı? Bu an hoşuma gitti. Ben Van kahvaltı salonu açtım. Yahu dedim şu duvarları da bir süsleyeyim, tamam mı? İşte Van'ın sembolik kedisini koydum. Oradan Van Gölü'nü koydum. Şudur budur. Bir de Akdamar'dan güzel bir fotoğraf. Sonra baktım bizim emmioğlu şöyle bir video çekerken böyle bir kare gördüm. Yahu dedim ne güzeldir bu. Sonra ne yapacağım? Bu şimdi video. Ben bundan fotoğraf çıkaramam. Emmioğlu diyeceğim, ben bunu nasıl yapayım sana? Bu bir video. Nasıl duvarına asacaksın? Hiç problem yok. Bütün kurgu programlarında olan güzel özellik bunda da var. O da nedir? Videodan fotoğraf alabilme, videodan fotoğraf çekebilme. Şimdi Akdamar'ın şu güzel görüntüsünü tam bu alacağım kareye geldim ya. Buradayken buraya geliyorum. Tam buradayken şu player'ıma geliyorum. Bak şurada üç nokta var. Buraya bastığımda seçenekler geldi. İşte renkle ilgili seçenek. Sonra kalitem nasıl olsun? Çok kaliteli mi olsun? Performansına göre mi? Ve en altta da bizim işimizi görecek olan Export Still Frame. Yani şu anki karenin fotoğrafını çek diye Türkçe'ye çevirebilirim. Export. Buna bastığımda bana hani adı ne olsun? Akdamar Van Kahvaltı Salonu olsun. Nereye kaydedeyim diyor. Şöyle bastığımda masa üstüne kaydet. Select folder. Sonra çözünürlüğü bin seksen mi olsun dört K mı? Ya burada şu sizi yanıltmasın. Sen gidip bin seksen çekmişsen dört K'ya da bassan tamam bir dört K çıktığı gibi verir sana P N G'yi ama ya inan kalitesi dört K olmaz. Ben bu videoyu H D çektiğim için ben yine bin seksen alacağım bunu. Çünkü gerçek çözünürlüğü o. H D'de kalsın. Formatı P N G mi olsun JPEG mi? Burada iki seçenek sunmuş. Diğerlerindeki gibi TIFF'tir, şudur budur vermiyor. P N G ya da JPEG. JPEG bize yeter. Ayrıca şu açıksa projemin içine koyar. Kapalıysa projemin içine koymaz. Export dediğimde hem burada olsun hem projemin içinde bastım. Bak hem projemin içinde fotoğraf, fotoğraf olarak dikkatini çekerim. Hem de masa üstünde şöyle fotoğrafımı görebiliyorum. Her programda olduğu gibi CapCut'ta da aslında o karenin fotoğrafını almak bu kadar basit. Bak şu anı çok sevdim. Hemen bunun da bir şöyle fotoğrafını alayım ama projenin içine gelmesin. Masa üstüne kaydetsin. Gayet güzel oldu. Bu şekilde bu derste de CapCut'ta nasıl ekran görüntüsü, fotoğrafı alınır onu gördük.